Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yayına hoş geldiniz. Beşiktaş'ta neler oluyor? Yeni transfer gelişmeleri var mı? Yine yeni isimler ortaya atılmaya başlandı. Tüm bunları konuşacağız yayında ama haberlere geçmeden önce yayını beğenmenizi ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Aynı zamanda bu şekilde YouTube'da Beşiktaş içeriklerinin de gücünü artırabiliriz hep beraber. Yeni bir stoper ismi ortaya atıldı. Atalanta'dan Djimsiti, Berat Djimsiti otuz yaşında bir oyuncu, bir doksan boyunda. Atalanta'da genel itibariyle düzenli olarak forma giyen bir oyuncu. Arnavutluk milli takımında da forma giyen bir oyuncu aynı zamanda. Geçen sezonda Atalanta'da toplam yirmi altı maçta forma giymiş. Toplamda da Serie A'da bugüne kadar yüz seksen bir maçta forma giyen bir oyuncu Djimsiti. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde de bugüne kadar on dokuz kez forma giymiş Djimsiti. on sekiz Ocak iki bin on altı tarihinden beri Atalanta'da olan bir oyuncu ama zaman zaman kiralık olarak farklı kulüplere verilmiş ve ardından iki bin on sekiz yazı itibariyle kiraya verilme durumu sonlandırılmış, Atalanta'da kalmış. Ana mevki stoper ama ihtiyaç halinde sağ bek ya da sol bek pozisyonlarında da kullanılmış daha önce Djimsiti. Güncel piyasa değeri de Transfermarkt sitesinde on milyon euro olarak gösteriliyor şu anda. Eğer alınırsa faydalı olabilecek bir isim gibi görünüyor. Bakalım bu transferle alakalı gelişmeleri takip edeceğiz. Ama kolay bir transfer değil gibi de görünüyor bir taraftan. Öte yandan hücum hattı için yeni bir isim ortaya atıldı. Manchester United'dan Greenwood ismi konuşulmaya başlandı. Greenwood bir tecavüz davası yüzünden forma giyememiş ve Manchester United tarafından da oynatılmamış bir oyuncu ama sonrasında beraat etmiş. Buna rağmen biraz Manchester United tarafından dışlanılmış. Premier Lig'de bugüne kadar seksen üç maçta yirmi iki gol kaydetmiş, dört de asist yapmış. Toplam istatistiklerine bakacak olursak yüz yetmiş altı maçta yetmiş dokuz gol kaydetmiş. Greenwood iki bin bir doğumlu, çok genç bir oyuncu. Zaten bu yaşadığı olay olmasaydı Türkiye ile Türkiye'deki kulüplerle adı anılmazdı. Sadece Beşiktaş'ın değil Türkiye'den farklı kulüplerin de talip olduğu konuşuluyor Greenwood için. Başakşehir ve Galatasaray isimleri de geçiyor. Çift ayaklı, iki ayağında kullanabilen bir oyuncu. Gelirse son derece faydalı olabilecek, Beşiktaş'ın hücum hattı için ilaç olabilecek bir oyuncu. Tamam, saha dışında yaşadığı bazı olaylar, bazı durumlar var ama sonuç itibariyle beraat etmiş bir oyuncu. Öte yandan Onana ilk geldiği günden beri Beşiktaş taraftarının içine pek sinmeyen bir isim.
Oldukça sert eleştirilerden nasibini alan bir isim. Yönetim de tabii ki bu konuda oldukça eleştirildi. Böyle bir oyuncuya nasıl dört milyon euro civarında bir rakam verildi diye bonservisine. Ve şimdi ise Onana'nın kiralık olarak gönderileceği konuşuluyor. Yani düşünün, o kadar zengin, eli bol bir kulübüz ki dört milyon civarında bir oyuncuya bonservis bedeli ödeyip onu sadece yüz dakika oynatıp beğenmeyip başka bir kulübe kiraya verebiliyoruz. Bir bakıma yönetim bu konuda başarısızlığını da aslında bu transfer konusunda kabul etmiş olur. Eğer bu oyuncuyu elden çıkarmaya çalışırsa, gönderirse tabii ki umarım kulüp bundan zarar etmez. Temennimiz ancak bu yönde olabilir. Bu arada bir Eylül tarihinde Avrupa'da transfer dönemi sona eriyor. Boşa çıkacak oyuncular da belli olacak bir Eylül'den sonra ama Beşiktaş'ın da Konfederasyon Ligi için listesini, yeni oyuncu listesini dört Eylül'e kadar vermesi gerekiyor. Yani bu aralıkta üç dört günlük bir süreç olacak. Bu kısa süre içinde Beşiktaş'ın fırsat transferlerini değerlendirmesi gerekecek. Ama öncesinde tabii ki kendi kadrosunda yabancı kontenjanını aşması gerekecek. Şu an on dört yabancı var biliyorsunuz. Montero'nun gönderilmesi bekleniyor ama hala bir somut gelişme yok. Onun dışında hücum hattına yeni bir isim alınacaksa Muleka'nın gönderileceği konuşuluyor. Öte yandan Onana'nın kiralık gönderileceği konuşuluyor. Her ne yapılacaksa zaman artık daralıyor. dört Eylül uzak bir tarih değil. Beşiktaş'ın somut adımlarını artık atması gerekiyor. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'la alakalı yeni gelişmeler böyleydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmına yazın lütfen. Gelişmeleri takip ediyor olacağım. Videoyu kapatmadan önce beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.